Duştan alabilir miyim ya? Ne yapıyorsun? Oh! Her gün yenisi çıkıyor. Bu kim lan? Alın şunu ekrandan.
Karakteri sizi al lan.
Evet, bugün Fredbear ve Foxy'de olduğu gibi yenisi eklendi. Bear 5. Kendisi aynı Fredbear Foxy gibi çok hızlı ve ben de bugün onu yenmeye çalışacağım. Öncekileri yendim biliyorsunuz zaten, yani onu da yenerim herhalde. Ne yapıyorsun? Lan! Hayır! Evet, şimdi bu evi biliyorsunuz, evin içinde şu an ilk chapter'dayız yine. İlk bölümdeyiz. Hazırsanız çağırıyorum. 3, 2, 1.
Hey.
O! O! Burada niye herkes uçuyor? Biri bana açıklayabilir mi? Burada neden herkes uçuyor? Neredesin lan? 1-5. Nerede bu? Abi la duş mu alacaksın? Seni izlemek gerçekten yani uygun olmayan bir şey ama ben... Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? Oh! Oğlum tek istediğim duş almaktı. Tek istediğim duş almak. Niye bana saldırdın? Bekle. Sen niye bana saldırıyorsun lan? 1-5 ben senin abin ol... Ya herkes de Fredbear'ın kardeşi abisi, ben anlamadım. Fredbear'ın neyi olsun 1-5? Buradan bu. Oh! Ne yapıyorsun? Kapıdan ne istiyorsun? Abi bunlar ne ya? Bu ne olsun, abisi mi kardeşi mi? Ne olsun arkadaşlar? Her kaybettiğinde su iç. Bu Fredbear'ın kuzeni o zaman. Foxy abisi ya da kardeşi. Foxy kardeşi. Bu kuzeni. Bunu da kafa... Gel lan. Gel. Bu adam kapıdan ne istiyor? Biraz çağ var bak bunun. Hop. Ha, ne oldu? Hadi gel, hadi gel. Lan dur gelme. Özür. Oh. Küfür etmeyin de. Ben küfür etmiyorum. Videomda ne zaman küfür ettim gördünüz arkadaşlar. Hiçbir videomda küfür yok. Al lan. Aa, ne oldu? Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Gel hadi, gel hadi. Gel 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 hadi gel. Ha, ne oldu? Çok yavaşsın oğlum sen. Lan noob. Al lan, ha, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu bir Allah Allah. İlla yerde oynatacaksın illa. Dur önce elime fırlatacak bir şey alayım. Camı kırmak için. Tam bu iyi gibi. Bu Fredbear tam 1-5 orada takılırken ben şuradan takır tukur çıkarım yani. Onu da söyleyeyim, çıkabilir. Yani 84 tane videosunu çektim, hala şuradan çıkamıyorum. Heh, bak buradan daha hızlı çıkmanın bir yolunu buldum. Ha. Biraz malmış. Aynı hataya düşüyorum. <laughs> Hala şuraya geçemiyorum. Ben noob'um arkadaşlar. Ben noob'um. Kabul ediyorum. Ben noob'um. Ama yok ya. Bu oyunda prosu oldum bence. Sizce Hello Neighbor prosu olmuş muyumdur? Ama bilmiyorum. Olmuş muyumdur sizce? Şunu ver. Fırlatacağım çünkü ben bunu. Bak burada atlayabilirsin diyenler ve atlayamazsın diyenler 2. 3, 2, 1. İşte bu. Ben proyum oğlum. Hop. Ben pro moro. Ben, ne yapıyorsun lan? 1.5'in günlük rutini. 1.5'in günlük rutinini öğrenmek için onu daha iyi tanımak lazım da. Şunu aha alırım lan buradan. Tamam. Ne yapıyorsun lan deli? Hadi gel buraya gel. Hadi buraya gel buraya. Eşek, eşek, eşek. Eşek bir de buraya atlayacakmış. Şu camı kır be. Şuraya bir girelim. Ne yapıyorsun? Deli. Oğlum o kadar sallanıyor ki. Dur artık. Ver. Aa tamam. Şunu da ver. Şunu da ver. Kafasını atacağım bunu ben. Arkadaşlar ben bir şey öğrendim. Şurayı açabiliyormuşuz. Bura açılıyormuş. Bak. Evet, bayağı güzel açıldı bu arada. Bak bura açılıyor. La sallama artık ekranı. Bak açtım. Nere bura? Oo, bura gizli bir yer. Ne yapıyorsun lan?
Sadece bakmak istemiştim ya. Gel lan. Gel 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 gel. Aa, tutturamadım. Ne oldu? Ne oldu? Eşek gel. Ne oldu, ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Tipe bak, tipsiz. Aa! Ne yapıyorsun? Lan! Hayır. Ayıp denen bir şey var. Bu işin de bir adabı var yani ya. Ayıp denen bir şey var kardeşim. İlla oyunu bitireyim mi? Onu mu istiyorsun? İlla şu oyunu bitireyim mi kardeşim ya? Oyunun prosu oldum da şöyle alırım. Bak yeni bir taktik öğrendim. Hop. Bak yeni bir taktik öğrendim. Hop. Yanlış şeyi aldık. Bak bir yeni taktik öğrendim. İşte bu. Bunu da buradan alalım. İşimize yarar belki. Kafasına vurur. Ya bir şey diyeceğim. Şurayı açamıyoruz mu? Burayı kürekle gömemiyoruz mu? Türkçem çok güzel benim. Şunu bir fırlat bakayım. Bunda lockpick yapacağız arkadaşlar. Bilmeyenler için öğreteyim yani. Artık bu oyunu ezberledim. Yemin ederim Hello Neighbor'ı FNAF'tan daha iyi biliyor muyumdur? Yok. FNAF'ı daha çok biliyorumdur. Heh, şu küreği ver bakayım. Bir kürekle bir kazı yapalım. Şimdi ben bu küreği aldım. Ben bu kürekle şurayı açamıyor muyum? Burayı deşemez miyim ben burayı? Ben merak ediyorum. Belki burada bir gizemli bir şey var. Git. Git. Gel lan buraya. Ya ne oldu? Ne oldu? Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Gel hadi gel. Gel. Ha ne oldu? Eşek seni bak, seni mıknatısla çekerim. Şuradan geçsem umurunda olur muyum acaba? Dur ben bunu aldım. Ne için aldım? Arkayı açmak için değil mi? Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Ben arkaya gideceğim. Sen de oraya, senden daha önce giderim herhalde ben. Koş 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 koş. Şuraya açsak yeter. Hadi gel lan. Gel lan hadi. Merdiven mi çıkacaksın ha? Merdiven mi çıkacaksın ha? Merdiven mi çıkacaksın ha? Aa çıkıyorsun sanırım. Al lan. <laughs> Hayır geliyor. Geliyor. Oo! Ulan buraya gelme. Buraya gelemezsin. Buraya gelemezsin. Hayır. Ha tamam içerideymiş, güzel. Mal. <laughs> Tamam sen orada takıl. Oraya gelebileceğini hiç düşünmedim. Hiç düşünmedim. Kafes dövüşü evet. Mavi Fredbear'la, yani mavi Freddy ile kafes dövüşü. Şunu ver bakalım. Şunu da al bakalım. Şu camdan at bakalım. Oraya geliyor. Hepsi taktik. Onu oraya çağırdım, oraya geliyor. Bu neyi çalıştırıyor mesela? Bu neyi açtı arkadaşlar? Ne bu? Bir dur kanka bir dur. Bu neye bağlı? Ne yaptın lan? Ne yapıyorsun lan? Gelme. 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 Oo uçtum. O uçurdu beni bu arada. Anlamadıysan o lan ne yapıyor? Git arkamda.
Hey.
Gel lan. Camı benim için kırdığın için teşekkür ederim. Mal. Dur sana fırlatacağım daha iyi bir şey. Aa gelme, ne yapıyorsun? Git. Git. O uçuyor. Git. Ben bu arada bundan daha hızlıyım. Onu da söyleyeyim yani. Bence. O! Oraya git, ben şu arkadan bir gireyim. O! Hadi bay bay. Şu yeri bir bug'la geçelim çünkü bak. Buraya Freddy gelmesi lazım. Buraya Freddy gelirse hayat biter. Ve ben buraya Freddy'nin gelmesini istemiyorum ve bunu nasıl açacağım? Heh. Freddy buraya gelirse biteriz. Freddy buraya gelirse çok uğraştırıyor. Ben biliyorum yani, şeyden biliyorum. O diğer adamdan biliyorum. Fred 1'den biliyorum. Buraya Fred 1 geldi. Kır şurayı. Bana uçabileceğim bir şey ver. Uçarım ben bununla. Ve bu. Ve bu. Hop. Öldüm. Ya sen niye geldin buraya ya? Sen niye geldin? Birader şuraya doğru uçabilir miyim he? Tamam. Dünyanın en iyi oyuncusu falan mıyım ben? Onu bir yazsanıza. Dünyanın en iyi oyuncusu falan ben miyim yani? Onu bir söyleyin.
Niçin benim gibi yakışıklı adama bir çakmak soruyor?
Bendy modu gelebilir bu arada. Bence Bendy modu çıkaracak bu adam. Aklıma o geldi benim. Böyle bir fotoğraf atmış da bence Bendy modu. Bu adamın sıradaki modu Bendy sanırım. Ama yani bu sırada bir mod çıkarıyor yani. Mod çıkardıkça biz oynarız bunu. Sıkıntı yok. Ya Wilson sen kimsin? Bunu bir alın ekran.
Karakteri sizi alın lan önümden.
Neyse çok sorgulamayın ya. Hello Neighbor niye sorguluyoruz biz? Şimdi burada ne yapıyorduk? Önce vanaları açıyoruz. Ezberledim. Artık ezberledim arkadaşlar. Yani sakin olabilirsiniz. Önce bir sakin olun. Şunu aç. Lütfen bana salla. Aa merhaba, iyi uykular. Sen uyuyor mu lan? Al lan.
Bir tane daha olacak, o da yukarıdaydı galiba. Git git git, uçuyor. Freddy'nin bana ne yapmasını istiyorsunuz? Ben anlamadım ki, bak saldırmıyor bana şu an, insafa geldi. Beni bırak, beni bırak. Önümü görmüyorum zaten, git. Oğlum bir tane vana olacak, o vana nerede? Gelmezsen sevinirim yani bak. Yine flashlight delirmiş, tamam delirmiş, onu anladık. Arkadaşlar bir vana daha vardı, o vana nerede? Ya karanlık olduğu için hiç göremiyorum ya. Beni bir indirsene. Oğlum benden kaç. Gel lan o zaman buraya, kaç. Bak görüyor musunuz, benden kaçıyor bak merdivende falan. Son vana nerede? Bir vana daha olacak. Bir şey. Aha şurada bir yerde değil mi? Bu buraya takılıyor. Şöyle uçta bir yerde bir vana. Aha bu. Ben öyle nasıl çıkacağım? Ha tamam. Tamam okey. Hatırlayan tayfa. Merhaba. Kendimi koruyacağım. Bayağı korudum kendimi. Aga Fredbear beni bak Fredbear diyorum sürekli. Ya bir sal beni. Bak akşam oldu lan, önümü görmüyorum akşam olunca. Git, seni hiç kimse istemiyor, git. Eşek seni. Eşek seni. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bunlar dursun. Şuradan. O ne lan, az önce uçtum. Şunu açalım. Şu vana bir çıksın değil mi? Şu vana bir patlasın chat. Chat şu vana nerede? Heh, ver bakayım şunu. Şimdi sırayı unutmayalım, yanlış yapmayalım. Yanlış yapıyoruz sonra bir daha geri dönüyoruz. Yani aynı şeyi bir kere yaparsın, iki kere yaparsın, üçüncü kez yapmazsın yani. O yüzden aynı hata yapmak istemiyorum. Çevir aga şunu. Tamam sen akıyorsun. Okey senin suyun akıyor. Bir tane şurada var. Sen de akıyorsun. Bir tane de nerede var? Bir tane de şu evin içinde var diye biliyorum. Bir de diğer tarafta var. Tamam onu da... Mantıklı bir açıklama istiyorum ya. Bekle, bekle. Beklemeyi öğren. Beklemeyi öğren. Aa dur dur, ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ver şunu. Abi E'ye basacağım diye sağ tıka bastım ve adamı orada ben blokladım yanlışlıkla. Nasıl yaptım bilmiyorum. Olur öyle şeyler. Hop. Kankam bir gelme. Heh, gelmedi tamam. Şunu tak. Neredeydi bu sonuncu? Evin içinde. Git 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 git. <laughs> Gelme. Evin içinde bu. Saklanırım ki buraya. Buraya saklanırım ve benden haberi olmaz. Eşek. Aa! Sanırım Freddy ile dalga geçmemek gerekiyormuş. La şurada açık bir cam yok mu? Şuradan geçsem ya. Ya ama bak. Sinirlenmeye başladım bak Fredbear. Ya Freddy sal beni sal. Bir tane vana açacağım ya. Tek istediğim bir vanayı açmak ya. La açık cam olmaz mı hiç? Beni niye uğraştırıyorsun ya? La ben mal mıyım şurada? Bunu da taktığımıza göre o girildiğimiz yere gireceğiz. Orada şaltere ineceğiz ve boom. Bırak beni artık, bırak. Eşek. Çalışır mı? Bu akıyor değil mi? Tamam. Fredbear seninle işimin bittiğinin farkındasın değil mi? Hani farkında değilsin ama bitti.
Hey.
Buraya da gel erkek. Sen aa geliyor. Geliyor değil mi o? Merdivenden çıkıyor değil mi o? Gelemezsin ki oğlum. Hadi bu merdivenden de çık mal.
Hey.
<laughs> Balık köpegisine bir selam verelim. Balık köpegisine bir selam versene chat. Merhaba falan yazın. Balık köpegisi. Buradan mıydı? Bu adam burada mı? Ya benim ineceğim yerden mi bekliyorsun ya? Oyunu bitireceğim yerden mi bekliyorsun? Birisi şu adamı durdursun. Heh işte bu tekte yaptım ya. Heh. Gel sen ne yapıyorsun? Heh. Hemen odam buraya geliyor değil mi? Mal seni. Aa buraya bağlanıyormuş. Al lan.
Dur, ne yaptık kanka? Kutu lazım bize. Yukarıdaki iki tanesini alırsam oyun biter benim için. Kanka şunları da veriyorsun. Oyun da bitiyor benim için. Evet, şimdi oyunu bitiriyoruz. Hazır mısın? Bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Buradan çıkamadık. Bunu buraya koyduk. Buradan çıktık. Bunu aldık. Bunu aldık. Tamam. Bunu düşme. Tamam. Bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Gerek yoktu buna. Tamam. Gel lan hadi. Hadi gel. Hadi gel, buraya mı çıkacaksın? Eşek seni. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. Hadi gel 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 gel. Bu bölümden nefret ediyorum artık. Dışarıda böyle gizem mizem var mı arkadaşlar? Bu Hello Neighbor'ın To be Dane the Seed. Ne demek oğlum bunlar? Bakmayın arkadaşlar. Gözünüzü kapatın hemen. Sonra bir temizlik yapalım. Tamam. Sonra bir daha temizlik yapalım. Yemek yiyelim. Nam nam nam. Aa, sağında yumurta geri döndü. Wilson evi daha yapılmamış bakın. Bunlar hep Hello Neighbor lore'u abi. Ve evet, görmek istemediğimiz bir yere geliyoruz.
Şu karakteri sizi alın lan önümden.
Aa, arkadaşlar izin için teşekkürler. Güzeldi. Devamını isterseniz yani bunun da finalini, yani bu kısmını isterseniz yazın. Aynı Fredbear'de yaptığımız gibi Fox'te de bunda da final yapıyoruz bu şekilde. Eğer isterseniz like atarsanız, abone olursanız ona göre yaparım. Gel lan bir çıkış yap. Gel gel bir çıkış yap gel. Gel gel hadi yap hadi yap hadi. Bu adam kafayı yemiş.